Cennetle cehennem birbirleriyle konuştular. Birbirlerine karşı kendilerince bir takım deliller getirdiler. Bir muhavere yaptılar. Cennetle cehennem konuşabilir mi birbiriyle? Mesela yerler gökler konuşur mu? Güneş, ay, yıldız konuşur mu? Taş, toprak konuşur mu? Şu minber konuşur mu mesela? Mermerler. Mutezile'ye göre böyle bir şey mümkün değildir. Kur'an-ı Kerim'de ve hadislerde anlatılan, verilen bütün bilgiler temsili bir anlatımdan ibarettir, mecazdır. Mutezile bunu kabul etmez, cansız varlıkların konuşmasını, ama ehl-i sünnet uleması der ki Allah Teala her şeye kadirdir. Nasıl ki biz de konuşma yeteneği, kabiliyeti yaratmışsa, dağda da, taşta da, ağaçta da, güneşte de, yıldızda da dilediği takdirde bunu yaratabilir. Nitekim Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın malumunuz olduğu üzere bir ilk zamanlar hutbeyi bir hurma kütüğüne tutunarak, ona yaslanarak hutbe irad ettiğini biliyoruz. Daha sonradan böyle birkaç merdiven bir şey getirildiğinde o hurma kütüğüne artık dayanma ihtiyacı hissetmediğinde sahabiyle, pek çok sahabi anlatıyor. Bir çocuk gibi hıçkırıklarla ağlayan bir çocuk gibi ağladığını duyduk. Sesler geldiğini duyduk diyorlar. Bir hurma kütüğünden gelir mi? Ve inne minel hicareti lema yehbitu min haşyetillah. Ve inne minha lema yehbitu min haşyetillah. Taşlardan öyleleri vardır ki Allah korkusundan düşerler. Ve in min şeyin illa yusebbihu bihamdihi velakin la tefkahune tesbihahum. Her şey Allah'ı tesbih eder ama siz onların tesbihlerini anlayamazsınız. Bu tesbih nasıl bir tesbihtir? Allahu alem. Ama Muhyiddin İbnül Arabi diyor ki ben diyor şu kulaklarımla, yani öyle gönül kulağıyla, kalp kulağıyla falan değil, şu kulaklarımla duydum eşyanın tesbih ettiğini diyor. Bediüzzaman'ın da buna benzer bazı ifadeleri var. Yani aslında bu da maddi olarak işitilebilecek, fark edilebilecek, hissedilecek bir şey olduğunu söylüyor bazı alimler. Allahu alem.